Devam edelim çünkü neden durmuş söyleyeyim. Yani e, arkadaşlar e, yanlışlıkla bitirme tuşuna basmışım. Üzgünüm. Hadi başlayalım. Bütün grupların gösterileri harikaydı. Rekabet çok fazlaydı. Herkes kazanmak istediği için rakiplerini yok etmeye çalışıyordu. Kötü performansına rağmen Rainbows da finale gitgide yaklaşıyordu. Maalesef Dazzling grubu da finale çıktı. Trixie ve grubu Luluans adlı takım finalde Dazzling ise ile yarışacağını zannediyordu. Fakat kendileri Twilight grubu tarafından yenilgiye uğratıldılar. Adage Dazzling, siz finalde olmalıydınız. Bu hiç adil değil. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Trixie göreceğiz bakalım diyor. Adage Dazzling bu duruma çok şaşırdı. Çünkü finalde Rainbows takımı ile yarışmayı çok istiyordu. Ama yenilen Trixie Rainbows'lardan intikam almak için cesaretlendirmekten de geri kalmıyordu. Trixie o kadar öfkelendirdi ki Rainbows grubunun sahneye çıkmaması için onları bir odaya kilitledi. Göreceğiz bakalım diyor orada da arkadaşlar. yedinci bölüm. yedinci sayfa affedersiniz, bölüm diyorum. Evet şimdi Rain, Rainbows'lar çok kötü durumdaydı. Dazzlings'lerin büyüsünü yok etmek için şanslarını kaybetmişlerdi. Artık Twilight arkadaşlarının hayal kırıklığına uğrattığına inanıyor, inanmıyordu. Arkadaşlarının yardımına güvenmişti ama istekleri olmamıştı. Gördüğünüz üzere Sunset Twilight yardım etti. Sunset Twilight'ı avutmaya çalışıyordu. Merak etme, arkadaşının gücü hepimizin içinde. Hepimiz bunun bir çaresini bulmaya çalışmalıyız. Her şey iyi olacak. Kızlar birbirlerine gülümsemeye başladılar ve birlikte her sorun çözebileceklerine inanıyorlar. D J Pony çok güzel. Ay, D J Pony çok güzelsin ya. Uy. Spike. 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 Canım benim diyor Twilight. Ama o günün kahramanı Spike'tı. Gruba yardım etmesi için D J Pony üçü çağırmıştı. D J Pony üç kızları kurtarırken kötü büyünün et- kendisi etkilemediğini ortaya çıktı. Bu nasıl mümkün olur dedi Twilight şaşkın bir şekilde. Spike hemen açıkladı. Aslında çok basit. Aslında çok basit. D J Pony Dazzling sesleri duymuyor. Çünkü kulağında hep kulaklık var.
Kızlar yarışma salonuna girince final yeni başlamıştı. Sahnede Dazzlings'lerin uyutucu şovu devam ediyordu. Birden D C Pony üçün de katılımıyla Rainbows grubu araya girdi ve her şey değişmeye başladı. Bu şarkıları bütün seyircileri çok etkilemişti. Oh wow wow, içimde müzik var benim. Oh wow. Seyirci ismimi haykırması da olur. Buraya şöhret aramak için gelmedim. Buraya getirdiğim tek şey var inan ki. O da müzik. Evet, gördüğünüz üzere gözleri kırmızılaşmış, kanatları çıkmış arkadaşlar. Adioga Dazzling, Sonata Dux ve Aria Dazzling'e Aria, onlardan nefret ediyorum. Kötü oldukları için nefret ediyorum ama diğer her yanını çok seviyorum, çok güzeller. Adioga, Aria ve Sonata büyülerini tüm güçleriyle kullanıyorlardı ve yava- yavaştan korkunç yaratıklara dönüşmeye başladılar. Bu şekilde söyledikleri şarkıları o kadar sesliydi ki Rainbows'ların şarkısı duyulmamaya başladı. Aa, aa, aa. Kızlar artık kaybede, kaybettiklerini düşündü. Düşündüğü anda sahneye birden Sunset Shimmer çıktı ve mikrofonu eline aldı. Beni asla yenemeyeceksin. Bu parçamı hiç geçemeyeceksin. Dostlarım hep yanımda. Popüler olmak umurumda değil. İşte bu Sunset sayesinde arkadaşlığın gücü tamamlamış oldu. Gökyüzünde inanılmaz güzel bir gökkuşağı göründü ve o anda Dazzlings'lerin tüm sihirli tılsımları yok oldu. Herkes oley diye sevinç çığlıkları atmaya başladı. Kızlar çok mutluydu ama ne yazık ki Twilight ile ayrılma vakti gelmişti. Onun Equestria'ya Equestria'ya dönmesi gerekiyordu. Twilight giderken görüşürüz arkadaşlarım diye duygulu bir şekilde seslendi ve ardından ekledi. Bu olay bize arkadaşlık hakkında çok şey öğretti dedi. Evet arkadaşlar, bunu boyadım. Kızları tekrar görüşmekten mutlular. Resmi canlandırmak için boyayın. Arkadaşlar renkleri gördüğünüz üzere buna göre boyadım. Arkadaşlar yeşile boyamadım şöyle. Çünkü yokmuşum. Bu poster. Posteri ne zaman çıkarırım bilmiyorum. Arkadaşlar ben şundan alırım. D C Pony'nin gözlükleri sen de takabilirsin. Arkadaşlar ben hangilerini istiyorum sayayım istiyorsanız. Bak bunlar, bakın arkadaşlar bunların hepsini alabilirim. Hangi Equestria Girls bende var? Hiçbiri bende yok. Equestria Girls moda seti. Şu Rainbow Dash almak istedim. Ondan sonra bundan da Twilight almak isterdim. Bunu almak istemem ama bunu alırım. Pinkie Pie davul çalıyor. Şunu almak isterdim konser. Equestria Girls konser sahnesinde.
Ee, şu ikisini almak isterdim. Trixie Lulu Lulamian'ı almak isterdim. Twilight'ı biraz çirkin yapmışlar, onu almak istemedim. Şu ikisini almak istiyorum. Hmm, Equestria Girls konser sahnesi, şunu almak istiyorum. Bir de D C Pony, Pony üçün gözlükleri sen de takabilirsin. Equestria Girls araba, D C Pony üç araba. Bunu almak istiyorum. Başka bir şey almıyorum ama belki almak istemeyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devamlı. Evet arkadaşlar. Bunu okumayacağım maalesef. Ha, bu çok kolay arkadaşlar. Mesela bakın bundan sonra bundan sonra ne geliyor? Bu geliyor. Bunu buraya çizeceğiz işte. Ama arkadaşlar bu biraz garip bulmacaydı. Çok sinirlendim. Her neyse. Hem ikinci soru Spike. Twilight'ın asistanının adı. Burada da ya da Spike yazmışlar. Buraya Spike oluyor mu? Hayır. O zaman ben hatta denedim. Arkadaşlar burada Spike değil. Şunlardan biri. Tabii ki de D J Pony cevap. Evet arkadaşlar. Ee, yirmi ikinci sayfa geldik ya da bilmiyorum. Ha, bunlar poster. Yine çok posterim oldu. Gerçek kokuru yazıyor gördüğünüz üzere. Twilight Sparkle. Twilight'ın gö- Twilight'ın gölgesini ben buldum arkadaşlar. Şu yeşil olan. Çok kolay. Evet, önemli mesaj. Arkadaşlar bunların hiçbiri olmuyor bak. Böyle, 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 böyle. Bu oldu mu? Hayır. Şimdi B'ye geçelim. Böyle, böyle, böyle. Ay olmadı. Böyle, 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 böyle. Böyle, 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 böyle. Yine Spike'a gidiyor. Böyle, böyle. Yine Pinkie Pie'ye gidiyor. Olmuyor işte. Bu değil. C. Böyle üç aşağı. bir, iki, üç şuraya kadar. Şurası, burası, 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 yukarı, yukarı. Burası olmuyor yine. Şimdi burası, burası, burası. Ee, burası, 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 burası. Ee, burası, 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 burası kendisine geliyor arkadaşlar ama hiçbiri olmuyor. Ve bitti. Normal. Ee, My Little Pony. Ve uzun süre sonra almıştım. Uzun süre önce almıştım. Hala nefis kokuyor arkadaşlar. My Little Pony. Şipşir My Little Pony kitaplarıyla evlenmeye hazır mısın? Pırıltılı yarı, Kraliyet Çiftliği otuz yedi çıkarma, tanışma partisi, Güzel Krallık otuz beş çıkarma. Pinkie Pie.
Şekilde. Doğan Ekmek yani w w w nokta d e nokta com nokta t r Doğan okumak gelecektir. Hasbro w w w nokta my little pony nokta com. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hmm, evet, çok güzel bir kitap olduğunu söylemek istiyorum yani. Ve Cinderella, sen de moda oldun. Hiç sevmiyorum. Evet arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, umarım dergiyi beğenmişsinizdir. Bu part iki. Yani başlığımız şey olacak. Hmm. Evet, dergi tanıtım videosu part bir, part iki olacak. Part iki kadar. Part ikinin sonuna da bitti yazacağım arkadaşlar. on beş dakikadan az olacak. on dakikalarda olacak. Şimdi görüşürüz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Abone, abone olmayı unutmayın. E, videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve e, yorum yazmayı unutmayın. Ve bu poninin hangi pony olduğunu biliyorsanız yazın. Şöyle sevimli işareti hangi işaret onu biliyorsanız yazın. Heh. Evet arkadaşlar, gördünüz. Ve saçlarını boyayacağım bunun. Bayağı zamanımı alacak. Ama yine de boyayacağım. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hepinizin anneler günü kutlu olsun. Yarın okul var. Okul günleri hiç video yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden ben belki yapabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir dergi. Güzel. Baştan sona kadar harika bir dergi. Wow, wow, wow. İşte gördüğünüz üzere böyle bir dergi. Arkada kokuyor. Ha, ha şuralarını tanıtmayı unutmayın. Rainbow Rocks, müzik gruplarının kapışması. My Pony, Akasya Gesi Rainbow Rocks. <laughs> Özel öğrenci yedi, hediye pony kapısı süslü ve çıkartmalar. on iki lira. Ve iki bin on beş yedi. Ha. Çok pahalı. <laughs> Delirdik. Arkadaşlar sanırım Ecem delirdi. <laughs>